Hiçbir şey engelleyemez benim seni vurmamı. Niye gösteriyorsun o resmi?
Yardım etmemi istediniz. Yardım ediyorum. Beni vurmadan önce size bir hikaye anlatabilir miyim?
Ne yapsan öldüreceğim seni.
Yıllar önce gençten bir çocuk mahallesinde ailesiyle, arkadaşlarıyla birlikte yaşarmış.
Konuşma artık.
Sonra mahalleye güzel bir kız gelmiş. Oğlan kıza aşık olmuş. Ama kız... Sonrasını siz tamamlayın isterseniz. Kız da oğlanı sevmiş mi?
Olamaz. İmkansız. Olamaz.
Siz Ezel'e dokundunuz. Ezel'i öptünüz. Ona dokunmak...
Aman Allah'ım. Ömer'e dokunmak gibiydi.
Siz Ezel'in kim olduğunu herkesten önce biliyordunuz.
Allah'ım. İlk gördüğüm an. Kumarhanede ilk gördüğüm an. Biliyordum. Ömer dedim. İçimden Ömer geri geldi. Bir saniye ama biliyordum.
Çünkü siz en çok onu özlüyordunuz. Ömer'i geri istiyordunuz.
Her şeyden çok. Her şeyden çok.
Ömer geldi Eyşan. Ömer geri geldi.
Ömer. Onu anlatmaya çalışıyordu. O yüzden söyleyemiyordu. Onu demeye çalışıyordu. <laughs> Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Ömer geri geldi. <laughs>
Ömer geri geldi. Ama içi size nefretle doluydu. Önce sizi çalıştı. Zaaflarınızı öğrendi. Sonra başladı.
Başladı.
İntikamını almaya tabii. Önce Ali'yi saf dışı bıraktı. Sonra kazandığınız bütün paraları aldı. Bir otel yapacağım dedi. Öyle bir otel yok biliyorsunuz değil mi? Hepsi düzmece. Dört yıldır kuruyordu bu planı.
Ne kuruyordu?
Sizin yaptığınızın aynısını size yapmak. Cengiz'i hapse attırmak mesela. Dahiyane bir fikir. Nefret dolu, korkunç. Ama dahiyane. Ama sonra yaptığı, asıl yaptığı, yıllarca yapmak için beklediği şey. Birdenbire fazla geldi. Sonra konuşalım bunları.
Ne o?
Asıl intikam planı. Söylemesi biraz zor Eyşan. Bütün bunları Ömer'e niye yaptınız siz? Kimin yüzünden geldi bunlar Ömer'in başına?
Hayır. Hayır. Bahar. Hayır.
Bahar yaşasın diye Ömer ölmedi mi? Ezel'in asıl intikamı her şeyi tersine çevirmek. Sizin bütün yaptıklarınızın boşa çıkmasını sağlamak.
Ömer. Hayır. Gördüm. Oradaydı. Halini gördüm onun da.
İnandınız mı? Sahi. Sizi sevdiğini de söylemiş miydi Eyşan? Ona da inandınız mı yoksa? Bahar'ı öldürmek, Ömer'in intikamını almak değil mi Eyşan? Öyle değil mi?
Evet. Allah'ım, evet. Evet.